Merhaba, benim adım Kadir Çelik. Muş Bulanık Ortaokulu'ndan katılıyorum. Bu projeye katılma amacım 2 ve 3 basamaklı sayıların karesini kolaylıkla bulabilmek. İki basamaklı sayılar için n kare eşittir 10n artı n çarpı n eksi 10 ifadesini kullanırız. 3 basamaklı sayılar için ise n kare eşittir 100n artı n çarpı n eksi 100 ifadesini kullanırız. 135 sayısını ele alalım. Evet, sayımız 135 olduğu için 135 çarpı 100 deriz artı 135 çarpı 35 deriz. 135 çarpı 100'den 13.500, 35 çarpı 100'den 3500, 35 çarpı 10'dan 350, 25 çarpı 10'dan 250 sayımız gelir. Bu ifadeleri böyle sıraladığımızda çıkan sonuçları alt alta toplarız ve 135 sayısının karesini bulmuş oluruz. Bu işlemleri birçok sayı üzerinde uygulayarak aralarında bir örüntü olduğunu buldum. Birler basamağı için 135 sayısının karesinden yani 25'ten gelen 5 rakamı 2 elde olan 2 onlar basamağına aktarılır. Onlar basamağı için 135 sayısındaki 5'in onlar basamağı olan 3'ün 2 katıyla yani 6 ile çarpılır. 6 çarpı 5 30 eder ve elde var 2. Topladığımızda 32. 32'nin ikisi elde var 3. 3 yüzler basamağına aktarılır. Yüzler basamağı 135 sayısındaki 5'in 2 katı ile 3'ün karesinin toplamına yani 2 çarpı 5 artı 3 çarpı 3'ten 19. Elde var 3, 22 eder. 22'nin ikisi elde var 2. 2 binler basamağına aktarılır. Binler basamağı için 135 sayısındaki 3'ün 2 katı yapılır. 3 çarpı 2 6 eder. 2 de elde 8. 10 binler basamağı için ise standart olarak 1 1 denilir. Varsa binler basamağından gelen elde eklenir. Genel örüntü. Birler basamağına C deriz. Onlar basamağına B, yüzler basamağına ise A ifadelerini kullanırız. Birler basamağı için C kare ifadesi, 10 birler basamağı, onlar basamağı için 2BC, yüzler basamağı için 2C artı B kare, binler basamağı için 2B, 10 binler basamağı için ise 1 kullanılır.
Kamerayı kapama.
Şimdi 173 sayısının karesini alıp örnekle pekiştirelim.
Kamerayı kapama.
Evet. C kare, şu kısımlar elde olan sayılarımız. Şu kısımda işlemleri yapıyoruz.
Şu kısımda sonucu bulmuş oluyoruz. Birler basamağı C kare. C de 3 olduğu için 3 çarpı 3'ten 9. Elde olmadığı için 0 yazılır. Onlar basamağı için 2BC 2BC 2 direkt yazılır. B de 7 olduğu için 7 yazılır. C de 3 olur. 2 ile 7'yi çarparız. Sonra 3 ile çarparız. 42 eder. 42'nin ikisi elde var 4. Yüzler basamağı için 2BC artı B kare. 2'yi direkt yazarız. C'miz 3 olduğu için 2 çarpı 3. B'miz de 7. 7 kere 7 49. Artı 6 da ekleriz. 55. 4 de elde 59. 59'un 9'u elde var 5. Binler basamağı için 2B. 2'yi direkt yazarız. B'ye de 7 deriz. 2 çarpı 7'den 14. Elde var 5. 19 eder. 19'un 9'u elde var 1. 10 binler basamağına standart olarak 1'i yazarız. Binler basamağından gelen 1'i ekleriz ve sayımız 29.929 olur. Bundan sonra öğrenciler sayıların karesini kolay bir şekilde alacaklar ve matematiğin keyfini çıkartacaklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Buraya mı?
Kırmızıya bas bir de.